Var var. Maç var. Kupon yaptığımız misli kuponu paylaşacağız.
Beşiktaş'ta lisansı çıkarılmayan Jeremain Lens, Simon Milan, Douglas ve Tyler Boyd'un geleceği merak konusu.
Mahmut sistem kuponu vermiyorum.
Siyah beyazlı yönetim kadro dışı bırakılan dört futbolcuyu arıyor.
Vermememin tek nedeni oranların maç başlamadan önce değişmesi. Yani birden sıfır ya da ikiden sıfır bitecek maçlar.
Fakat Lens, Douglas ve Boyd Beşiktaş'ta kazandığı başka bir takımda alamayacaklarını öne sürerek takımdan ayrılmak istemiyor.
Maç başlamadan saatler önce sistem kuponu yaptığımız için oranlar değişiyor. Onun ondan ziyade daha çok misli kupon veya normal ideal kupon yapmak daha mantıklı. Ama dediğin gibi sistem kuponu yapıyor muyuz? Yapıyoruz yani. Birden sıfır ya da ikiden sıfır olarak
dokuz yüz elli bin euroluk yıllık ücreti, Douglas'a ise uzun süredir sebebiyle gelmiyor.
yapıyoruz. Doğrudur. Daha çok arkadaşlar bunları da şu şekilde söyleyeyim. Hangi maçları yaptığımı da söyleyeyim.
Siyah beyazlı tekrar
Ee, beş yirmi beş ve altı elli handikap olan maçları alıyorum sistem olarak.
Beşiktaş yönetimi Lens, Douglas ve için altyapıda ayrı ayrı belirledi.
Bunlar da arkadaşlar burayı özellikle dinleyin.
Üç futbolcu tek tek altyapı sorumlusu Mehmet Ekşi ve ekibi çalışmalarını sürdürüyor.
Arkadaşlar burayı özellikle dinleyin.
Lens tazminatlarını takımdan ayrılmak
Mahmut iyi ki sordu bu arada. Ee, birden sıfır ve ikiden sıfır olarak arkadaşlar şu şekilde sistem kuponu yapıyorum. Ben daha çok e, ikiden iki yahut birden bir olarak yapıyorum.
Milli arası sonrası Medipol Başakşehir hedefinde hedef.
O da yaptığım maçların kodlarını, e, oranlarını söyleyeyim size, pardon. Arkadaşlar beş yirmi beş ve altı elli olan handikap iki olan maçları alıyorum.
Transferlerin katılımı sonrası milli arada verimli bir hazırlık dönemi geçiren Trabzonspor, Başakşehir'i yenerek lige başlamak istiyor.
Ve ben bunlarda arkadaşlar e, skor olarak size de söyleyeyim ben bunların. E, handikap sıfır ya da handikap birden gelir bu maçlar. Handikap yüksek taraf kazanır.
Futbolcular toplantılarda karşılaşmanın önemine vurgu yapan
Bakın handikap yüksek taraf kazanır. ikiden ikisi arkadaşlar dört yirmi beş veya dört ise bu maç ikiden iki gelir.
tamamladı. Ekibiyle bu sezonki maçlarını ile sekiz Aralık galibiyet getirecek stratejiyi buradan ligde Başakşehir'i ezberleyen dengeli oyun, hızlı hücum şemasıyla sonuca gitmeyi hedefliyor.
Eğer değilse arkadaşlar sıfırdan iki ikisine bakın. E, beş yirmi beş oransa sıfırdan ikisi gelir. Ve maç iki bir, üç bir gibi skorlarla gelir ya da bir sıfır skorlarla gelir.
Başakşehir'in bu sezon mağlup olduğu Galatasaray ve Karagümrük maçlarında sıkı belirtti.
Handikap sıfır ve handikap bire çok, yani handikap sıfır biter. yüzde altmış yüzde yetmiş oran olasılıkla. Handikap bir bitme olasılığı düşüktür arkadaşlar.
Son dakika
Ee, burada direkt şöyle bir olay karşımıza çıkıyor.
olmayacağız. Takım savunmasında herkese yardımcı olacak ifadelerini kullandı.
Size şundan da bahsedeyim. Tekrar anlatacağım Esat. Önce bir hızlı değineyim.
Zorlu
Ben de not alayım.
hızlı hücum organizasyonlarıyla sonuca gitmeyi hedefliyor.
Tekrarlayacağım size. Ee, ve buralarda arkadaşlar maç örneğin iki sıfır devam ediyorsa
Hafta sonunda Başakşehir bir puanla ligin son sırasında yer alıyor.
tekrar, tekrar alacağım arkadaşlar. Ben sizlerle beraber notumu alıyorum. Size tekrar anlatacağım yavaş bir şekilde.
Trabzonspor Başkanı Ahmet Ağaoğlu açıklamalar yaptı.
Maç örneğin iki sıfır devam ediyorsa bu handikap sıfır biteceği için arkadaşlar ya da e, iki bir ya da üç bir biteceği için bu maçın skoru
Yeni
Ahmet Ağaoğlu kendisi ve
deplasman takıma yüksek orandan sıfır beş üstüne girilir.
görev önemli bir çalışma performansı öğretti.
Şimdi tekrar başlıyorum arkadaşlar. Notumu da aldım burada.
E, beş yirmi beş ve altı elli handikapları gördüğünüz zaman handikap iki ya da handikap bir hiç fark etmez arkadaşlar.
Yavaşça aktığına vurgu yaparak önce yönetmeye başladığımızda
Özellikle ben handikap iki olanları seçmeye çalışıyorum. Handikap iki yüksek olan beş yirmi beş ve altı elli.
adımlarla verdik.
Bunları isterseniz not alın arkadaşlar.
Camiamızla beraber önümüze
Handikap özellikle iki olanları alıyorum. beş yirmi beş ya da altı elli ya da handikap bir hiç fark etmez.
ekonomik
beş yirmi beş veya altı elliyi gördüğünüz zaman arkadaşlar iki iki ya da birden bir ilk ya da ikinci yarı skorlarına bakıyorsunuz.
hedeflerini belirten rahatlıkla bir kez daha
Burada dört yirmi beş dört oranı gördüğünüz zaman arkadaşlar özellikle dört yirmi beş falan gördüğünüz zaman zaten burada e, aramamız gereken olan dört yirmi beş arkadaşlar.
bir milyar lira
Bu dört yirmi beşi gördüğünüz zaman ikiden ikisini maçı ikiden iki oynuyorsunuz.
milyon lira
İlk yarı sıfır beş üstüne oynuyorsunuz arkadaşlar.
kadromuz seksen milyon euroyu aşan
Sonra bu maçın üstüne oynuyorsunuz. Üst oranını. Sonra karşı gol varını oynuyorsunuz. Yani bu maçın her, her türlü her bahisini oynayabilirsiniz arkadaşlar.
kaliteli, yetenekli ve değerli oyuncular
Bu oranın her türlü her bahisini oynayabilirsiniz.
taraftarlarımız olmak üzere gerek ülkemizin gerek
Şöyle bir de bir şey daha söyleyeyim. Dediğim gibi maç ya iki bir biter ya üç bir biter arkadaşlar ya da bir sıfır biter.
Trabzonspor'u sonunda taraftarımız
Yani handikap sıfır olma olasılığı yüzde seksenlerdedir.
sözlerini tamamladı.
Handikap iki olma olasılığı arkadaşlar biraz daha düşüktür. yüzde otuzlarda, yüzde yirmilerdedir. Bu yüzden üç bir skoru pek nadir görürüz. Yani dört altı golü, dört beş golü e, çok nadir görürüz arkadaşlar. Ama handikap sıfır